106. Sure Kureyş Suresi. 106. Sure. Evet. Kureyş, Cehliye devrinde verilen bazı imtiyazlardan bahsettiği için bu adı almıştır. Tin suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 4 ayettir. Evet. 4 ayettir. Kureyş'in birinci ayet-i kerimesi Kureyş'e kolaylaştırıldığı. Allah-u Teala Kureyş kabilesine birçok imtiyazlar tanımıştır. Bunlardan biri Kureyş kabilesinin ticaretle uğraştığı yerlere gidip gelmelerini kolaylaştırmıştır. Bunun dışında da ticaretlerinden kazançlar sağlamak ve bunları diğer insanlar arasında korumak gibi bunların emniyetle yaşamalarını sağlamıştır. Çünkü Kureyş Allah'ın beytinin üzerinde koruyucu ve bakıcılığını yapmış, aralarında ise alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Hatemen Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zuhur etmiştir. Bu bakımdan Allah-u Teala Kureyş kabilesine birçok imtiyazlar tanımıştır. Evet.